Merhaba, ben Altar Teknoloji'den Kader Meşeli. Bu videoda yine 3D işleme stratejilerinden ramp özelliğini göstereceğim. Bu strateji dik ve rampalı alanlar için tasarlanmış bir finish stratejisidir. Aslında kontur stratejisine benzer ancak adından da anlaşılacağı gibi sabit Z duvarlar yerine kesimi aşağı doğru rampalı şekilde yapar. İnceleyelim. Ramp komutuma tıklıyorum. Uygun bir takım seçiyorum. Geometri kısmında işleyeceğim sınırı seçmem gerekiyor. Bunun için Selection deyip sınırımı gösteriyorum. Yükseklik kısmında top'ta işleyeceği sınırı seçmem gerekiyor. Selection deyip şöyle önden bakalım. Şu sınıra kadar işlesin istiyorum. Passes sekmesine geliyorum. Passes sekmesinde tolerans yüzey hassasiyeti, minimum diameter ile en küçük delik çapını belirtebilirsiniz. Minimum cutting radius resimde de görüldüğü gibi keskin köşeler işlediğiniz zaman buraya vereceğiniz minimum cutting radius ile orada bir yumuşatma hareketi yapabilmeniz mümkün. Şimdilik keskin köşe işlemiyoruz zaten. Bunun gereği yok. Direction ile saat yönüne ve saat yönünün tersine işleme yapabilirsiniz. Maximum step down Z'deki adımlarımız, yani kaç kaç paso alacağını bize sorar. 1 mm uygundur. Flat Area Detection düz alanları algıla der. Düz alanlarla ilgili bir yer gördüğünde işlem yapacaktır. İşaretli olarak gelir zaten. Aşağıdan eğer bu işaret seçiliyse aşağıdan yukarı işlemi yapacaktır. Bu aşamada OK dediğimizde takım yolunu yazacaktır. İzleyelim. Gördüğünüz gibi rampalı bir şekilde işlem yapmış. Simülasyona bakalım. Takım yolundan da anlaşılacağı gibi rampalı bir şekilde verdiğimiz değerlerde işleme stratejisi uygulanmış oluyor. Ramp özelliğimiz de bu kadar. Tekrar bir 3D işleme stratejisiyle görüşmek üzere. Hoşçakalın.